Bugün aslında hepimizin çok yakınında olan ama belki de farkında bile olmadığımız bir konuyu konuşacağız.
Evet, özellikle bu kentsel dönüşüm furyasıyla birlikte iyice hayatımıza giren gizli bir tehlike: asbest.
Aynen öyle. Bu böyle geçmişte kalmış eski bir sanayi malzemesi falan değil. Şu an tam da bugün duvarlarımızın içinde, çatımızın altında olabilecek sessiz bir risk.
Tam da bu yüzden konuyu ciddiye alıp en güvenilir kaynaktan inceleyelim dedik. Elimizde TC Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın hazırladığı çok kapsamlı bir rehber var.
Evet, Asbestle Çalışmalarda İş Sağlığı ve Güvenliği Uygulama Rehberi.
Rehberin detaylarına girince zaten konunun ciddiyetini çok daha iyi anlıyorsunuz.
Bizim de buradaki amacımız tam olarak bu. Bir zamanlar sihirli mineral diye adlandırılan bu madde neydi, neden bu kadar ölümcül oldu ve en önemlisi,
Ondan kurtulmak neden bu kadar zor ve detaylı bir operasyon gerektiriyor?
İşte o her gün gördüğümüz inşaat alanlarının perde arkasına bakacağız bugün. Hazırsak başlayalım. O zaman en temelden, yani en şaşırtıcı yerden başlayalım. Kaynakta asbestin bir zamanlar sihirli mineral olarak anıldığı yazıyor.
Evet, kulağa çok garip geliyor değil mi?
Yani bir malzemeye neden böyle bir isim verilir ki? Onu bu kadar özel, bu kadar sihirli yapan neydi?
Aslında işin ilginç tarafı da bu. O dönem için gerçekten de mucizevi özellikleri var. Düşünün, öyle bir malzeme ki ateşe, ısıya, asitlere, pasa, yani aklınıza gelebilecek her türlü yıpratıcı şeye karşı olağanüstü dayanıklı.
Hem de müthiş bir yalıtım sağlıyor.
Kesinlikle. Bu yüzden de 3000'den fazla endüstriyel alanda kullanılmış. İnşaat, gemi yapımı, otomotiv, hatta tekstil, fren balataları, çatı kaplamaları, su boruları, hatta eski ütü masası bezleri her yerdeydi.
İnanılmaz. Yani bu kadar mükemmel bir malzemeydi de. Ne oldu peki? Yani nerede, nasıl bir kabusa dönüştü bu sihir?
Hata malzemenin kendisinde değil, bizim göremediğimiz yani o mikroskobik yapısında gizliydi. Asbestin asıl tehlikesi havaya karıştığı zaman soluduğumuz o iğne gibi lifleri.
Akciğerlere saplanıyorlar sanırım.
Aynen öyle. Akciğerlere bir kez saplandığında vücudun onlardan kurtulması neredeyse imkansız. Ama işin en korkutucu yanı ne biliyor musunuz? Bu hasarın yıllarca, hatta 10 yıllarca tamamen sessiz kalması. Kuluçka süresi inanılmaz uzun.
Ne kadar uzun mesela? Yani 1-2 yıl mı?
Çok daha fazla. Asbestoz dediğimiz akciğer dokusunun sertleştiği hastalık için 10 ila 20 yıl.
20 yıl.
Durun, dahası var. Bazı kanser türleri, özellikle de asbestin adeta imzası olan malign mezotelyoma, yani akciğer zarı kanseri için bu süre 40 yıla kadar çıkabiliyor.
40 yıl mı? Yani bugün maruz kalsanız 2060'larda kanser teşhisi alabilirsiniz.
Tam olarak bu.
Tehlikenin bu kadar geç anlaşılmasının ve bu kadar yayılmasının arkasındaki ana sebep de işte bu zamana yayılmış etki.
Bu hastalıkların tedavisi de neredeyse imkansız. Peki Türkiye'deki riskin boyutu ne? Elimizde bir veri var mı?
Var ve rakamlar oldukça çarpıcı. Rehbere göre Türkiye'de en az 1,2 milyon ton asbest kullanıldığı tahmin ediliyor. Bu miktar eğer önlemler alınmazsa potansiyel olarak yaklaşık 7000 mezotelyoma vakasına yol açabilir.
Evet. 7000.
Dünya Sağlık Örgütü'nün verisi ise durumu daha net özetliyor. Mesleki kanserlerden kaynaklanan her 3 ölümden biri asbest kaynaklı.
Şimdi bir an için durup düşünelim. Yaşadığınız veya çalıştığınız o bina, duvarların, çatının, yer döşemelerinin içinde ne olduğunu hiç merak ettiniz mi?
Genelde akla ilk gelen o gri oluklu çatı levhaları olur, eternitler.
Evet ama anlaşılan o ki bu sadece buzdağının görünen yüzü.
Kesinlikle. Kaynaktaki bir şekil var, resmen bir asbest avcısının kontrol listesi gibi. Bir binada nerelerde olabileceğini gösteriyor ve liste gerçekten akıl almaz.
Sadece çatılar ve boru izolasyonları değil, değil mi?
Hiç değil. Mesela eski tip yer döşemeleri, omarleyler, tavan kaplamaları, su depoları, kazan daireleri.
Bir saniye, rehberde daha da şaşırtıcı yerler vardı sanki.
Olmaz mı? Mesela eski tip klozetler ve rezervuarlar, yangın kapılarının içindeki dolgu malzemeleri, hatta eski pencerelerin macunları, liste uzayıp gidiyor.
Yani eski bir binanın yıkımı veya tadilatı adeta mayın tarlasında yürümek gibi bir şey. Nereden ne çıkacağı belli değil.
Aynen öyle.
Peki her asbest aynı mı yoksa bunun da daha tehlikelisi, daha az tehlikelisi var mı?
Çok önemli bir nokta bu. İki ana grubu var asbestin. Biri serpantin grubu, yani bildiğimiz beyaz asbest. Bilimsel adı krizotil.
Tamam.
Diğeri ise çok daha tehlikeli kabul edilen amfibol grubu. Bunlar da mavi ve kahverengi asbest olarak biliniyor.
Türkiye'de hangisi daha yaygın?
Ağırlıklı olarak beyaz asbest kullanılmış, ancak rehberde çok kritik bir detay var. 1996'ya kadar iki fabrikada çimento boru üretiminde o en tehlikeli olan mavi asbestin de kullanıldığı belirtiliyor.
Asıl can alıcı noktalardan biri de bence şu. Tehlike sadece fabrikalarda, sanayi alanlarında değil. Kaynak çok Türkiye'ye özgü, çok trajik bir durumdan bahsediyor. Jeojenik maruziyet.
Maalesef öyle. Bu bildiğimiz sanayi kirliliğinden bambaşka bir şey.
Nasıl yani?
Bu şu demek, Anadolu'nun bazı bölgelerinde toprak doğal yapısı gereği asbest içeriyor. Halk arasında da ak toprak ya da höllük deniyor buna.
Ve insanlar bunu kullanmışlar.
Evet, yalıtım özelliği iyi diye köylerde evlerin sıvasında, damların yalıtımında kullanmışlar. Yani insanlar hiçbir fabrikada çalışmadan sadece doğdukları, büyüdükleri evde nefes alarak bu ölümcül toza maruz kalmışlar.
Bu endüstriyel bir kaza değil yani.
Değil, toprağın kendisinden gelen, nesiller boyu süren bir lanet gibi adeta.
Peki diyelim ki eski bir binada asbest tespit edildi. Yani neredeyse her yerde olabilir diyorsunuz. Klozetin içinde bile.
Evet.
Kırın gitsin diyemezsiniz herhalde. Ne yapılıyor o zaman? O binayı yıkmak nasıl bir süreç?
İşte işin bilim kurgu filmlerini aratmayan kısmı tam da burada başlıyor. Öyle kepçeyi vurup yıkmak diye bir şey kesinlikle ama kesinlikle söz konusu değil.
İlk adım ne?
İlk olarak uzmanlar gelip binadan numuneler alıyor ve risk seviyesini belirliyor. Bunun için de trafik lambası modeli diye bir sistem kullanıyorlar. Yeşil yani az riskli işler var, sarı orta riskli.
Ama asıl olay kırmızı bölgede.
Aynen öyle. Bizim odaklanacağımız yer kırmızı bölge. Yani yüksek riskli bir asbest söküm operasyonu.
Girelim o zaman kırmızı bölgeye. Süreç nasıl işliyor?
Her şeyden önce o çalışma alanı dış dünyadan tamamen soyutlanıyor. Kalın polietilen örtülerle adeta dev bir çadır kuruluyor ve bu çadırın hava sızdırmaz olması şart.
Sızdırmadığından nasıl emin oluyorlar?
Çok ilginç bir yöntemle duman testi yapıyorlar. İçeriye zararsız bir duman basıp dışarıdan fenerle bakarak en ufak bir sızıntı var mı diye kontrol ediyorlar.
Tamam, alanı kapattık diyelim. Ama içeride çalışanlar o tozu havaya kaldırdığında ne olacak?
İşte burada inanılmaz zekice bir mühendislik devreye giriyor. Negatif basınç.
Negatif basınç mı?
Evet, alanın içine negatif basınç ünitesi yani NBO denilen devasa HEPA filtreli havalandırma sistemleri kuruluyor. Ama bu sistemin asıl amacı içerideki havayı temizlemek değil.
Değil mi? Amaç ne o zaman?
Asıl amaç içerideki hava basıncını dışarıdaki atmosfer basıncından sürekli olarak daha düşük tutmak.
Yani içeriye dev bir elektrik süpürgesi kuruyorlar gibi ama amaç farklı.
Tam olarak öyle. Mantık çok basit ama dahice. Olur da o çadırda gözle görülmeyecek küçücük bir delik açılırsa, içerideki o ölümcül asbest tozu dışarı kaçamıyor.
Tam tersi oluyor.
Aynen. Basınç farkından dolayı dışarıdaki temiz hava içeri hücum ediyor. Yani tehlikeyi içeri hapseden görünmez bir kalkan yaratıyorlar. Fizik kurallarını kendi lehinize kullanmak bu işte.
Peki o astronot gibi giyinen uzmanlar bu alana nasıl girip çıkıyor? O sırada bir sızıltı olmuyor mu?
O da başlı başına bir seremoni gibi. Hava kilidi denilen, ard arda sıralanmış birkaç bölmeden oluşan sistemlerden geçiyorlar.
Dekontaminasyon yani arınma üniteleri.
Kesinlikle. Çalışma bittiğinde karantina alanından çıkmadan önce özel duş ünitelerinden geçiyorlar.
Giydikleri tulumlar, maskeler, her şey üzerlerindeyken özel bir sistemle vakumlanıp temizleniyor, sonra duşa giriyorlar.
Atıklar için de ayrı bir yer vardır herhalde.
Tabii ki. Çıkardıkları atıklar için tamamen ayrı bir atık kabini kullanılıyor. İnsanların girdiği yerle zehirli atığın çıktığı yer asla aynı olamaz.
Giydikleri kıyafetler de özeldir sanırım. Tek bir lif bile geçirmemesi lazım.
Elbette. O giysilerin tek bir amacı var. Tek bir lifin bile ne vücuda temas etmesi ne de dışarı taşınması. Her şey tek kullanımlık. İş bitince o tulumlar, maskeler, eldivenler hepsi ama hepsi tehlikeli atık olarak paketleniyor.
İnce detaylar da düşünülmüştür.
Hem de nasıl? Mesela ayakkabılarının bağcıksız olması bile bir kural. Çünkü o küçücük bağcık aralıklarına bile lifler takılabilir diye düşünülmüş.
Yani özetlersek, dış dünyadan tamamen yalıtılmış, içindeki hava basıncı düşürülmüş bir balon ve bu balonun içinde çalışan astronot gibi giyinmiş uzmanlar. Bütün bu akıl almaz önlemler sadece eski bir yalıtım malzemesini sökmek için.
Tehlikenin boyutunu sanırım bu tablo çok net anlatıyor.
Peki bu astronotların topladığı o zehirli paketlere ne oluyor? Yani bu kadar dikkatle sökülen, çift kat poşetlenen tonlarca malzeme nereye gidiyor?
Kesinlikle normal çöpe gitmiyor, gidemez. Bu atıklar tehlikeli atık statüsünde ve söküm kadar bertaraf süreci de inanılmaz titiz.
Nasıl yani?
Öncelikle tozumasını engellemek için atıklar özel bir solüsyonla ıslatılıyor. Sonra üzerinde uluslararası asbest uyarı etiketleri olan sızdırmaz, çok kalın özel torbalara konuyor. Genellikle de çift kat torbalama yapılıyor.
Sonra da kamyona yüklenip gidiyor, değil mi? Ama sanırım bu da o kadar basit değildir.
Hiç değil. Bu atıkları sadece Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan lisanslı özel araçlar taşıyabilir ve asıl ilginç olan şu, bu taşıma işlemi MOTAT adı verilen bir mobil takip sistemiyle, yani bildiğiniz GPS ile an be an izleniyor.
Neymiş o?
Kamyon yola çıktığı andan tesise varana kadar rotası, durduğu yerler, hızı, her şey kayıt altında.
Bir saniye. GPS ile kamyon takibi mi? Bir kamyon dolusu moloz için mi bütün bunlar?
Aynen öyle. Çünkü o moloz sıradan bir moloz değil. Son durakları da ikinci sınıf düzenli depolama tesisleri. Bunlar bizim bildiğimiz şehir çöplükleri değil.
Daha özel yerler yani.
Çok daha özel. Asbestli atıklar, zemini sızdırmazlığı kanıtlanmış özel membranlarla kaplı, izole edilmiş hücrelere gömülüyor. Her günün sonunda da üzeri toprakla kapatılıyor.
Ve hikaye burada bitiyor mu?
Neredeyse. Ama en çarpıcı detay sonda.
O depolama tesisi bir gün kapatıldığında o asbest hücresinin tam olarak nerede olduğunu gösteren GPS koordinatlarını içeren bir plan hazırlanıyor.
Haritasını çıkarıyorlar yani.
Evet, bu plan ilgili devlet kurumlarına veriliyor ve gelecekte o noktada herhangi bir kazı veya delme işlemi yapılması kalıcı olarak yasaklanıyor. Yani asbest adeta sonsuza dek mühürlenip haritaya işleniyor.
Bu arada Türkiye'deki yasaklama süreci nasıl işledi? Bir gecede mi oldu bu yasak?
Hayır, kademeli bir süreçti. Kaynağa göre 1990'larda ilk kısıtlamalar başlıyor, özellikle o tehlikeli mavi ve kahverengi asbest türleri yasaklanıyor.
Tamamen yasaklanması ne zaman?
Asbestin her türlüsünün ithalatının, üretiminin ve kullanımının tamamen yasaklanması 2010 yılının sonunu buluyor. Aslında düşününce o kadar da eski bir yasak değil.
Bir sihirli mineralle başladık ve sonsuza dek gömülüp yeri haritalanan, GPS'le takip edilen <laughs> tehlikeli bir atıkla bitirdik. Bu, bir malzeme hakkındaki bilgimizin zamanla nasıl 180 derece değişebileceğinin en sarsıcı örneklerinden biri.
Kesinlikle. Bugün konuştuklarımızdan sonra sokakta gördüğünüz bir yıkım alanına artık asla aynı gözle bakamayacaksınız.
Bu garanti.
Kesinlikle. Ama şunu da unutmamak lazım. Tüm bu dinlediğiniz karmaşık ve pahalı süreçler varlığını bildiğimiz asbesti kontrol etmek için tasarlandı. Kaynak bize Türkiye'de on yıllar boyunca milyonlarca ton asbest kullanıldığını söylüyor.
Evet.
Bu noktada size düşünmeniz için şu soruyu bırakmak istiyorum. Her gün içinde yaşadığımız, çalıştığımız binalarda, okullarda henüz tespit edilmemiş sessizce bekleyen ne kadar asbest var? Ve bir tehlike 40 yıl boyunca uykuda kalabiliyorsa güvenli kelimesi gerçekte ne anlama geliyor?